Ilgın insandan herkese merhaba. Bugün Ilgın'da Ilgın'ı neyi değiştirmek ve geliştirmek istersiniz halkımıza onu soracağız. Abi Ilgın'da neyi değiştirmek ve geliştirmek istersiniz?
Yolları, çevreyi,
Başka?
başka insanları
En önemlisi insanlar mı?
lazım. Başka?
Eğitmek mi lazım?
Tabii ki çok eksik var.
Abi Ilgın'da neyi değiştirmek ve geliştirmek istersiniz?
Ilgın'da ne? En başta AK Parti.
AK Parti mi?
Evet.
Yani siyaset olarak girdiniz siz sadece.
Siyaset olarak girdim. En başta AK Parti'yi değiştirmek lazım.
Başkanı mı demek istediniz abi yoksa siyaset olarak parti olarak hepsini mi?
Hepsini.
Tamamdır abi.
20 yıldır yani 20-22 yıldır işte bu partiyi görüyoruz. Ben hiçbir şey anlamadım. Yaşımız geldi geçti yani öyle söyleyeyim.
Tamamdır abi, çok teşekkürler.
Ben fazla bir hizmet görmedim. Bilmiyorum, gören varsa yorumlara yazsınlar vallahi.
<laughs> Aynen öyle. Yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Teşekkürler abi. Merhabalar. Ilgın'da neyi değiştirmek ve geliştirmek istersiniz?
Ilgın'da her şeyi değiştirmek istiyoruz. Mesela bir sosyal aktivite olsa bizim için daha iyi olur abi.
Özellikle gençler için değil mi?
Aynen, bir AVM falan olsa bizim için daha iyi olurdu abi.
Başka bir şey ister misin? Veya gelişmesi için bir şeylere uğraşır mısın?
Mesela bizim için kültür merkezi iyi oldu ama biraz daha gelişmesini tavsiye ederim abi.
Ilgın'da en çok neyin değişmesini veya gelişmesini isterdiniz?
Ilgın'da sosyal aktiviteleri yapabileceğimiz mekanların, sosyal yaşamın, sosyal hayatın değişmesini ve gelişmesini isteriz.
Başka bir şeyler ister miydiniz?
Yani bunlar gelişse zaten bunlara ek olarak daha çok şeyin gelişeceğini düşünüyorum.
Ilgın'dan neyin değişmesini ve gelişmesini istersin abi?
Ilgın'ın neyin değişmesini? Oo. Yolların ve binaların.
Gelişme olarak ne istersin abi Ilgın'da?
Şimdi sanayi. Sanayi kurulması için daha iyi olur. Gelişmesi için.
Anladım.
Ilgın'ın gelişmesi için organize sanayi bir an önce yapılması lazım. Bunu Ilgın olarak istiyorum. Bir an önce.
Yani herkes istiyor abi. Zaten ekonominin bir anda yükselmesi, işi olanağını sağlanması için bu lazım.
Yani Ilgınlı yani gençler dışarıya gitmesin.
Evet, evet.
Gitmesin, burada kalsınlar.
Evet.
Burada dönsün çarkımız.
Tamam, teşekkür ederim abi.
Ne demek efendim, rica ederim.
<laughs> Abi Ilgın'da neyin gelişmesini ve değişmesini istersiniz?
Vallahi ben hiçbir şey bildiğim yok yeğenim ya.
Yani mesela şunu değişmesi, şu gelişirse daha iyi olur dediğiniz bir şey var mı?
Vallahi hiçbir şey bildiğim yok benim. Ben hastayım, rahatsızım, yattırım. Ben bir yana çıkmam, bir şeyden haberim yok yani.
Tamamdır, geçmiş olsun abi.
Sağ ol, teşekkür
Eyvallah. Merhabalar.
Merhaba.
Ilgın'da neyin gelişmesini ve değişmesini isterdiniz?
Ilgın'da öncelikle şu zihniyetin değişmesini isterim. AK Parti'den Yeni şeyler gelmesi lazım. Ilgın'da mesela hamam gelişebilir ama hiçbir türlü gelişmiyor.
Evet.
Türkiye'de çok nadir bulunan bir yeraltı şey var ama gelişmiyor.
Dünyada 3 yerden ikisi, birincisi burada.
Evet. Evet. Ama bunu değerlendiremiyorlar.
Başka bir şeyde gelişmesini, değişmesini istediğin başka bir şey var mı? Ekonomi olur, sağlık olur, eğitim olur, herhangi başka bir şey.
Başka burada bir şey değişmez. Hamam varken hamam değiştirelim. Güzelleştirelim. Yok.
Abi iyi günler.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun.
Ilgın'da neyin değişmesini ve gelişmesini isterdiniz?
Ilgın'a iş sahası açılsın, milletin karnı doysun, millet rahat yaşasın, tertemiz olsun piyasamız. Doğru değil mi?
Kesinlikle doğru.
Ha, böyle olması lazım kardeşim. Millet birbirini öldürecek. Zam üstüne zam, zam üstüne zam gidiyor ya.
Kesinlikle. Ekonomik durumunuz iyi mi, kötü mü abi? Nasıl?
Şu hamdolsun iyi kötü tıkır diyoruz.
Teşekkür ederim. Eyvallah abi, teşekkürler. Bu kadar.
Tamam kardeşim, Allah razı olsun.
İyi günler.
Ömrün uzun olsun.
İyi günler abi.
Büyüğünün güzün olsun kardeşim.
Eyvallah. Ilgın'da en çok neyin gelişmesini ve değişmesini istersiniz abi?
Teşekkür ettik.
Eğitim.
Eğitim başka türlü.
Başka türlü eğitim sıfır şu anda Ilgın'da.
Eğitim olmayınca ekonomi de zayıf oluyor. Kültür, her şey zayıf oluyor değil mi abi?
Vatandaşın oyunu bile etkiliyor yani.
Oyunu bile etkiliyor. Aynen öyle. Başka bir şeyin değişmesini ve gelişmesini ister misin abi? Mesela yapı olur bu, herhangi bir zihniyet olabilir.
Altyapı yok.
Altyapı yok.
Başka işsizlik var.
İşsizlik zaten baş safhada. Aynen abi. Abi çok teşekkür ederim. Sen de yormayalım. İyi günler. İyi günler abi.